Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu bir e, ablamızı seyrettim. E, muhtemelen bu yeni yasadan canı çok yanmış. E, artık ne yaptılar hayvanlarına bilmiyorum ama e, aca- acayip bir şekilde isyan ediyor. Haklı değil de değil yani. E, ben hak veriyorum. Yani bu hayvanlar muhtemelen zaten kendi arazisinde ya da bahçesinde nedir bu alıp veremedikleri diye isyan ediyor, soruyor. <laughs> Yani çok hakikaten bir travma yaşamış gibi görünüyor. İzleyelim birlikte.
Kim? Suçlusu kim? Devlet.
Bakar mısınız?
Bunları devlet böyle yapacak.
Çok sinirlenmiş, çok.
Kısırlaştırsana ne? Kısırlaştırsana. Bunları besleme odağı yapsana. De, belediyelerine talimat versene. Hayvanseverleri gariban görünce onlar suçlu mu?
Yani artık o kadar e, ileri gitmiş ki <laughs> ya öldürürüm ya ölürüm diyor.
Terör mü? Terörist mi bunlar? Bunlar terör mü? Terörist mi? Bunlar ne etti? Ananıza, bacınıza, karınıza, kızınıza bir şey mi etti?
Elinde de ekmek. Bakar mısınız ya?
Evinize girdi, dolarınızı, markınızı mı aldı?
İnsanlar kendine zor bakıyor zaten.
Ne aldı? Bunlar ö- öteyi beteyi çaldı çarptı. Gemi, yat mı aldı, kat mı aldı?
Biliyorum çünkü ben de hayvan besliyorum.
Ayıp! Çok ayıp! Çok ayıp!
Yani zar zor dişimizden tırnağımızdan artırıp kendi paramızdan e, feragat edip işte sigaramızdan kes, kısıp yiyeceğimiz yemekten kısıp onlara veriyoruz.
Yana görme, gözüme görükmeyin. Gözüme görükmeyin. Ben size onu diyorum. Gözüme görükmeyin. Bak burada belediyelerin toplarken, ederken görürsem affetmem. Ölümüne. Ya öldürürüm ya ölürüm.
Ondan sonra sonuç ne oluyor?
Ya öldürürüm ya ölürüm. Ben buradayım.
İşte canına tak etmiş bu ablanın muhtemelen hayvanlarına zarar verdiler.
Gel. Gel. Vallahi yüz bir senede cezaevinde yatsam lafımın arkasındayım. Size sana söylüyorum. Ayıp ya.
İzliyoruz arkadaşlar.
Yasanız bassın. Sizin kardeşim uğraşacak bir şeyiniz yok mu ya? Sizin başka işiniz yok mu? Türkiye millet açlıktan ölüyor. Başka yok mu? Ne yapacaksın kediyi köpeğe? Vatandaşımız. Vatandaş bundan etmemiyor. Tecavüz ediyor. Kulağını kuyruğunu kesiyor. İpe bağlıyor, kafa kırıklığa yemek aş vermiyor. Oradan sonra kimse bir su koymuyor. Koyduğum pet kapları toplayıp atıyor, kırıyor. Bu çocukları dövüyorlar, öldürüyorlar, diri diri gömüyorlar. Yazık günah değil mi? Yazık günah değil mi? Günah! Ben bir cahil kadın biliyorum da okumuş adam, mürekkep yalamış adamlar oraya sizi koymuşlar. Ama Avrupa ülkesine vallahi sizi hayvan haklarına şikayet edeceğim ben bu Türkiye'yi. Ha, siz göreceğiniz. Ben vallahi toprağın altında bilen haberim olacak, başınıza ne gelecek bilmem. Yani günah ya, şunlara bir bakın arkadaş, şunları nasıl tutacak hadi böyle nereye götürecek arkadaş bunu, nasıl tutup götürecek, nereye koyacak arkadaş bunları, bunları nasıl yok edeceksin? Allah da sizi yok etsin be! Allah da sizi yok etsin! Sevilenlerin, topla diyenlerin, toplayalım diyenlerin Allah bin türlü belasını versin. Bin türlü belasını versin. Bin türlü!